<laughs> Arkadaşlar, ablam bir hediye almıştı, ayakkabı. Şimdi göstereceğim. Ayakkabı hediye almıştı. Ben de onun kıymetini bileyim dedim. Kıymetini bil bazı şeylerin dedi. Ablamın pantolonunu aldım elime. Kolonya sıktım ucuna. Ayakkabıyı onunla siliyorum. Kıymetini biliyorum bazı şeylerin. Ama görmesin. Ya da görsün lan. Da dur ben şöyle ayakkabıyı da göstereyim. İşte. Şöyle evet. Otur. Abla! Abla! Şimdi gel. Abla! Abla! Bir yere gitti lan. Bakalım. Ne gerizekalı bir insansın. Bakalım hiç videoyu kesmeyeceğim, böyle kalsın. Geldiğinde tepkisi ne olacak görelim. Geldiğinde diyeceğim ayakkabıyı senin pantolonun şurasıyla sildim. Kusura bakma diyeceğim. Bakalım bana ne diyecek, ne tepki verecek. Ha Şirlan geldi abla deyince. Manyak mı ne ya? Gel. Burada burada gel. Şirlan burada kızım. İn aşağıya in. Şimdi gelir herhalde ya. Bakalım tepkisi ne olacak. Şunu al kızım. Evde balık, dükkanda kedimiz var. Çok hayvansever bir insanız biz. Hatta o gelene kadar eşeğimiz var. Eşek bu. Şu balıkları severim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Küpem de var hatta. Balık. Balıkları seviyorum.
Hoşuma gidiyor. Balıklar bilmiyorum. Balık hastası bir insan olduk çıktık ya. Bu gidişle var ya. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Görürseniz yorumlar, yorum atın da bir göreyim bu nedir bilmiyorum. Camış mıdır? At mı eşek mi? Ablam geliyor. Ablam geliyor. Evet. İn şuradan, in kızım. İn şuradan. İn aşağı. Bakalım.
Burada yok kardeş.
Ablam bir şey diyeyim mi? Ben dedim ya sana ayakkabım. Sen bana dedin ya malın değerini bil, sana hediye ettim falan. Yeni aldığın ayakkabıyı senin pantolonla sildim. Kolonya sıktım. Bir şey olur mu?
Sen benim o pantolonuma kafayı niye taktın şimdi?
Yok sen dedin ya bir şeylerin kıymetini.
Senin burada o kadar çuval çuval elbisen dururken bu pantolon niye niye? Niye bu pantolon ben senin elinden nasıl edeceğim?
Oğlum.
Niye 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 niye? Aa, pusu da kurmuş.
Arkadaşlar tepkisi bu oldu. Kamerayı görünce durakladı. Yoksa erkek hakları diye bir şey var yani. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Çok alt.
Markete gitmiş markete. Tepkisinin olduğunu merak ettim. Kamerayı görmeseydi belki daha neler yapardı. Keşke gizli bir yere alsaydık ama neyse. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar.